Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu hafta hiçbir şey kontrolünüzde değil gibi gözükse de aslında birazcık kendinizi boşlukta gibi hissetseniz de arkanızdan dönen işler olsa bile korunduğunuz bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Fakat nasıl korunduğunuzun çok farkında olmayabilirsiniz. Bu hafta spiritüel manevi konular daha fazla dikkatinizi çekebilir. Yurt dışı bağlantılı işler gündeminizde olabilir. Bu alanlarda oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Aileyle ilgili konular, yurt dışı bağlantılı işler, evi yurt dışına taşımak, ev almak için kredi çekmek, borç para bulmak konularında da oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içindesiniz. Özellikle borçlar bu dönem fazlasıyla arttıysa artık birazcık daha rahatladığınız bir sürece giriyorsunuz. Ameliyatlar, operasyon konuları gündeminize gelebilir. Aile büyüklerinizde de bu konular gündeme gelebilir. Ama şifalanacağınız da bir sürecin içinden geçeceksiniz. Haftanın ortasından itibaren birazcık daha kendinizi düşüneceğiniz bir süreci işaret ederken ilişkilerle ilgili alanlarda fikir ayrılıkları, sen beni mi seviyorsun, yok işte başkasını mı seviyorsun, onunla ne çok konuştun, vay efendim orada burada bunu beğendin gibi gerginlikleri yaşamamaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Çünkü buradaki ani fikir ayrılıkları ilişkinizi birazcık zedeleyebilir. Buna aman dikkat diyorum. Kariyerle ilgili konularda birazcık canınızın sıkıldığı bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Bununla ilgili konularda daha ferahladığınız bir sürece giriyorsunuz. Yeni fikirler üretebileceğiniz bu süreçte fikirlerinize güvenmeyi unutmayın. Flörtlerle ilgili konular, yeni aşklara yelken açmak isteyenlere birazcık daha bekleteceğim. Çünkü şu an kimden hoşlandığınızı çok fark edemediğiniz ya da kimin sizden hoşlandığını çok fark edemediğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Bu dönem çalışma alanlarınızla ilgili alanlarda fazlasıyla sosyalleşme gündeminizde olabilir. İşte ne bileyim şirket partisi olabilir ya da iş için birileriyle tanışabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Kalabalıklar, gruplar, yeni sosyal çevrelerden de iş imkanı bulma şansınız yüksek gibi gözüküyor.